Türkiye'de üniversite başvurusu ne zaman yapılır? Evet arkadaşlar, YÖK'ün almış olduğu son karara göre Türkiye'de üniversite başvurusu sıfır bir Temmuz tarihi ile otuz Kasım tarihi arasında ön lisans ve lisans programları için başvuru yapılır. Yüksek lisanslar için ise iki alternatif var. Bir, güz dönemi için sıfır bir Temmuz otuz Kasım tarihleri, bahar dönemi için ise on beş Ocak otuz bir Mart tarihleri arasında üniversite kayıtları yapılır. Bunun haricinde üniversiteler öğrenci kaydı yapamaz. Eğer siz bu tarihlerin haricinde öğrenci kaydı yaptırıp sonra da göç idaresinde bir problem yaşarsanız bu problem göç idaresinin problemi değil. Bu problem sizin probleminiz olur. Çünkü göç idaresinde kayıt tarihiniz bu tarihler arasında olmak zorunda. Çünkü YÖK'ün almış olduğu karar bu şekilde. Evet arkadaşlar, doğru ve güvenilir bilginin adresi Liva Danışmanlık ile irtibata geçmeden üniversite kayıtlarınızı gerçekleştirmeyin. Evet, biz size doğru ve güvenilir bilgiyi her zaman sunmaya hazırız ve on yıllık süre içerisinde güvenle hizmet sunmaya devam ediyoruz.